Perdeu maior fodão, bebê, tu se fudo, porque sua amiga.
Kimisi aşk dedi, kimisi saplantı, kimisi boş dedi, kimisi rastlantı. Vazgeç dediler, sevmiyor, sevmeyecek. <laughs> Müneccim misiniz arkadaşlar?
I got on 800, she got on she my best friend, what you want?
Porque sua amiga deu, sua prima deu. Perdeu maior fodão, bebê, tu se fudo, porque sua amiga.
Oğlum ben kaç yıldır silah taşımıyorum, bilmiyor musun?
Su uyur, düşman uyumaz.
Uyumuyorlar zaten. Hepsi mezarda.
Güller kırmızıdır, menekşeler mor. En sevdiğim madendir bor. Eğer beni istiyorsan please open the door.